Ne dedik? Yılbaşından bu yana gelen halka arz hisselerinde güzel bir tavan serisi izledik ama sonuçta güzel bir sarkış da vardı. Yani taban olmadılar ama hani 10 tavan gittiyse 5 tavana kadar geri sarkma durumu oldu. Geri toparlama durumu oldu. Hani bir düzeltme durumu var. Hani bir toparlama yapılır mı yapılmaz mı? O sizin beğendiğiniz şirket hisse senedine bağlı. Ama anlaşılan o ki yılbaşından sonra gelen, daha doğrusu yılbaşı öncesi gelen şu GYO sektörü şirketleri ne yazık ki halka arz furyasını bitirmiş gibi görünüyor ve hala bu bitiklik devam ediyor arkadaşlar. Hani bir ara biz Patek'ten ümitlenmiştik, Limak'tan, Mogan'dan çok ümitlenmiştik, Entera'dan çok ümitlenmiştik ama geldiğimiz noktada ne yazık ki hiçbiri istediğimiz performansı gösteremiyor. Şöyle bir baktığımızda son 4 aydır gelen halka arzlarda, 8-9 tane halka arzda tarihi zirvelerinde hepsi bize yaklaşık 6000 TL'lik, 6310 TL'lik kar bırakmışlar tarihi zirvelerinde. Sonradan sarkma durumunda ne yazık ki bu 2902 TL'lere kadar düşmüş. Şu an yılbaşından beri gelen halka arzları, daha doğrusu son 9 halka arzda, ikinci ayın 13'ünde gelen halka arzlarda bakın. Hiç satmamışsanız eğer 2902 TL karlılık durumundasınız. Ama tarihi zirvesinden satmış olsaydınız 6310 TL karda olacaktınız. Hani çok kişi bana soruyor yorumlarda, işte Rönesans'a niye girdin? İşte Entera'yı niye elinden çıkartmadın? Bunları biz hani ne diyoruz? Kalsın elimizde, sıfır maliyetli kar elde edelim. Bunu da Ekos Teknoloji'nin üzerine ekleriz diyoruz. Bu bir proje diyoruz. Kar elde etmeyince ben 10 lira 20 lira için halka arzlara gidip 10 lira 20 lira için mi satacağım? Ya da kol kesip zararına mı satacağım? Ne gerek var? Kalsın portföyümde diyorum. Ama şöyle bir baktığımda özellikle BIST 100 endeksinin 8800, 9400, 9600 puanlar arasında gidip geldiği dönemde halka arzda çok yara aldı. Şu an hala yara alıyorlar. Hala toparlama evrelerini göremiyoruz bir türlü. Pasifik Donanım Yazılım'da 564 TL'lik bir kazanç var. Güncel fiyata göre. Bor Şeker'de 135 lira. Limak'ta 442 lira. Alves'te 493 lira. Bakın hala ilk girdiği lotları satmayanlar için bunlar geçerli. Obama Karna'da 25 lira. Artemis'te 323 lira. Mogan'da 314 lira. Odin'de 508 lira. Bakın Odin Teknoloji bile güzel performans göstermiş. Entera'da 175 lira. Biz sonradan bir ufak ekleme yapmıştık. O yüzden hala zararda görünüyor. Ve Rönesans ne yazık ki eksi 79 lirada. 15 lota göre, bu 11 lota göre hesap etmiş. Dediğim gibi halka arz hisselerinde son 9, 8-9 halka arz hisselerinde Tarih zirvelerindeki karlılık daha iyiydi. Ne yazık ki bu karlılık düştü. Umuyoruz yeni gelen halka arzlarımız Koton ve Lila Kağıt'ta bu uğursuzluk artık son bulur. Bu uğursuzluğun artık geçmesi lazım diye düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Umuyoruz BIST 100 endeksindeki borsamızdaki rally ile beraber halka arzlarda da o furya tekrar başlar. O furya tekrar devam eder. Biz de buradan sizlerle paylaşırız. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.